Paralı asker ordusu Wagner'in Putin'e başkaldırıp Moskova'ya yürümesi Rusya'yı karıştırdı. İlk günden sıcak çatışmaların yaşandığı isyan girişimi, birinci günün sonunda Wagner güçleri Moskova yolundayken Belarus liderinin araya girmesiyle sonlandı. Konser vermek için Moskova'ya giden Petek Dinçöz ise, sosyal medya hesabından sağlık durumuyla ilgili yaptığı açıklamada internet erişiminden dolayı kimseye ulaşamadıklarını ve durumlarının iyi olduğunu söyledi. Instagram hesabından son durumla ilgili açıklama yapan Petek Dinçöz, şu ifadeleri kullandı: Herkese merhaba. Saatlerdir bizden haber alamayan ailemiz, sevenlerimin ve değerli basın mensubu arkadaşlarımıza Moskova'daki durumunuz ile ilgili geç de olsa bilgi vermek isterim. Eşim, makyözüm, asistanım ve ben cumartesi sabah erkenden Moskova'ya uçtuk. Aylar önceden Moskova'da bu gece sahneye çıkmak için anlaşması yapılan düğün için otele geçerken darbe girişimi olduğunu öğrendik. Tüm gün internet erişimi ve telefon kullanımı kapalı olduğundan otelde iptal edilmeyen düğün için hazırlıkları yaptık ve akşam saati sahne aldıktan sonra tekrar otele geçtik. Saatlerdir dünya ile herhangi bir iletişim kuramadık. En son internet erişimi için satın aldığımız bir app üzerinden Instagram'ı kurup sayfama erişim sağlayabildik. Şu anda kısa süreli de olsa bir iletişim yolu bulduk. Bu mesajı iyi olduğumuzu duyurmak adına yayınlıyorum. Bir aksilik olmazsa yarın gece yirmi bir sıfır sıfır uçağıyla İstanbul'a dönmüş olacağız. Bizi merak etmeyin. Her şey şimdilik kontrol altında. Ama bu arada olayla henüz dinmedi. Sevgiyle kalın.
Günaydın. Biraz önce canlı yayın yaptım ama birçok soru gelmiş. Ee, internet bağlantıları ile ilgili, dünkü konserle ilgili, dönüşümüzle ilgili. Ee, merak etmeyin. Ee, biz gayet iyiyiz. Dün evet bayağı bir korktuk. Uçağa bindik. Uçaktan in- indikten sonra birçok haber duyduk. Ee, sonra tam konsere çıkarken gece on ikiden sonra sokağa çıkma yasağının geldiğini haber aldık ama konserimiz de çok güzel geçti. Ee, biz de gayet iyiyiz. Herkes çok merak etmiş. Saime bir el salla, herkes bir görsün seni. Saime de gayet iyi.
Gayet iyiyiz. Evet, ilk geldiğimizde biraz korktum ama şükür hiçbir sorun yok. Gayet iyi. Tuğçe merak etme.
Tuğçe merak etme, Saime'nin kızı. Ben tabii ki aklım Aslan'daydı. Ee, ulaşamıyordum. Instagram'a giriş e, bir, bir engel yaşıyorduk değil mi? Bir sosyal medyada bir giriş engeli yaşıyorduk.
Evet.
Hiçbir sorun yok şu anda. Allah'a çok şükür. Ee, Nida sen de.